Oğlum şöyle şöyle poz verek lan.
He bir iste rakı iste.
70'lik.
Şöyle mi çekelim be?
Ha.
<laughs>
Tamam tamam. Al, alışverişini yapsana oğlum.
Abi şimdi ne yapalım? Bardak mardak ver 4 tane. Böyle. Ya sonra bunda bardak var mı lan o kazmada?
Oğlum sorduk mu diyor ben bardakçı mıyım? <laughs>
Ver pet bardaklardan ver 8 tane işte ya.
Bundan vermiyor mu cam bardağı?
Var herhalde o salakta.
Pet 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 al pet al al sen pet al.
Her ya götürüyoruz atıyoruz.
Evet.
Ya ne olacak 50 milyon şey 50 milyon diyorum 50 lira 100
Verik.
Ekmek ister mi?
lira.
Gerek ya. Başka ne yapalım? Başka ne alacağız?
Ekmek falan alacaksın.
Evet, su ver. Dayı. Sana şunlardan mı alak lan Erdoğan?
Soğuklardan alalım.
Var mı bunun soğuğu?
Var.
Oo, ekmeklere bak. Tazecikmiş ya. Soğuk soğuk. Ha.
Ha, hoş gel götürelim. <laughs>
Şu soğuk su.
Tamam dayı. Suyu da aldık. Bir tane de şey alacağız. Tel yok değil mi içeride?
Var dışarıda de.
Alalım böyle. Nasıl Erdoğan?
İyi.
Evet.
Arabada kalsın oğlum devamlı işte.
Ha, bir de tel alalım. Bir de kömür alalım.
Kömür, ekmek, bir şeyler alacak.
Ne yaptı?